Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Tripodla ilk yayınımı açmış <laughs> bulunmaktayım. Hadi vatana millete hayırlı olsun diyorum. Şimdi ben bir orkide aldım. Bu da Instagram'da bir işte orkide bakım sayfasından bir orkide aldım diyeyim sizlere. Bu arada çiçeksiz. Bu da az önce, bundan yarım saat önce falan elime ulaştı. Allah'tan okul yakın, kızın okul saatiydi. Sadece ben bunun şöyle bantlıydı, tamam mı? Bandını açtım. Kızımı okula götürdüm getirdim. Bu da neden bandını açtım gittim biliyor musunuz? Hava alsın diye. Çünkü bu bir de yeni sulanmıştı. Ve ben bunu bile bile istedim. Dedim ki hani olsun ya dedim, benim için sıkıntı değil. Siz onu postadan gönderin. 2 günden bir şey olmaz inşallah diyerek böyle. Maşallah çok da güzel bir şekilde kargo yapılmış. Yanına böyle şunlara köpük mü deniliyor ne deniliyor bilmiyorum ama bunlardan sıkıştırılmış. Çok da güzel bir şekilde hazırlanmış. İnşallah bir bakalım. Sağlam gelmiştir umarım. Ve biliyor musunuz bunun üzerinde bir yeni bir şey çıkartmıştı. Dal çıkartmıştı. Ben bunu böyle bile bile aldım. Vallahi güzel paketlenmiş. İnşallah. İnşallah içi de sağlamdır. Bu arada saksı bayağı bir ağır duruyor. Çünkü diyorum ya yeni sulanmıştı. Ve ben bunu bile bile istedim hanımefendiden. Dedim ki olsun ya dedim, siz bir an önce gönderin gelsin bana da yerine alışsın dedim. Şöyle nereden açsam. Onun üzerine de tabii ki de benim tercihimle gönderildi ve geldi. Ben hemen bir makas alıp geleyim. Yoksa uğraştıracak. Geldim. Şimdi şöyle bakıyorum. Şu yandaki şuraları açayım istiyorum. Şöyle gösterecek olursam. Bu arada ilk çekimim ya, söylediğim gibi biraz şey olabilir, acemice olabilir. Ben şuraya otursam da iş görsem beni alır mı bilmiyorum ama sen devrilme. Şöyle bakıyorum. Şunları da açayım. Maşallah büyütmüş de ya. Ben fotoğrafını ilk gördüğümde yapraklar böyle hani orta dereceli bir büyüklükte falan sanıyordum. Yeni de dal vermişti. Ama yapraklar bayağı büyükmüş. Canım benim inşallah evime de çabucak alışır. Güzelleşir. Dalını da büyütsün inşallah. Evet, yapraklarına bakar mısınız arkadaşlar? Bayağı büyükmüş görünüyormuş. Şöyle bir bakayım. Evet. Şöyle.
Güzelim. Yeni sulanmıştı. Evet. Buna şükür ki yine de iyi, fena değil yani. Şöyle arkadaşlarım göstereceğim. Şimdi sizlere dalını da görünüyor zaten, büyük ihtimalle görünüyordur. Altına poşet geçirmesinin tek sebebi tamamen yeni sulanmış olması ve bana dedi ki ne? Hani ben bunu dedi dün dedi suya bırakmıştım. Orada da unutmuşum çıkartmayı. Ertesi güne kadar suyun içinde kalmış. İstersen birkaç gün bekle. Öyle göndereyim demişti. Şöyle bir bakıyorum. Köklerini de sizlere göstereyim. Güzel. En azından aktif köklerimiz var. İnşallah da şöyle görünüyor mu? Arkadaşlar bakın. Aktif köklerimiz orada. Yeni köklerimiz de var. Birazcık şöyle topraklar falan ister istemez hani yamulup eğrilip doğrulup geldiği için, nasıl da dedim. Biraz peltek konuştum. Eğrilip doğrulup geldiği için bunların böyle olması gayet normal. Ve ben bunu dediğim gibi ben bile isteye şey yaptım. Hani söyledim, dedim ki ne? Hani olsun ya dedim, bir an önce gelsin bana. 2 günden de bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Yeter ki gelsin dedim. Ve burada işte dal çıkıntısı var. Oy, o nasıl dal ya? Köke benziyor <laughs> sanki. Arkadaşlar bakın burada dal var. Tamam mı? Şunlar da yeni kökleri. İnşallah stres falan yaşama, tamam mı güzelim? Bu ev ortamındaydı. Yani anlayacağınız böyle seradan falan gelmedi. Böyle alışık olduğu ışık vardır, alışık olduğu ısı vardır. Oralardan gelmedi. Ev ortamından çıkıp geldi. Ben bunu sadece şu an yapabileceğim tek şey zaten sulanmış kökler yeterince su içerisinde alacağım. Hatta buradaki orkidelerimin içine yerleştireceğim. Hatta şurada da geçen gün buradakilere birazcık fıslatmıştım. Şu böcek savardan var. Şöyle yapmayı planlıyorum. Yaprakları böyle bir sileceğim. Şu elimde tabii ki yıkadığım mendillerim. Bunları hazır etmiştim videom başlamadan önce. Şu an nasıl bir çekim yapıyorum. İnşallah sizlere düzgün bir şekilde gösteriyorumdur. Şöyle biraz kenara mı çekeyim? Şöyle bakmak istiyorum nasıl göründüğüne. Tamam. Fena değil. <laughs> Böyle arkadaşlar. Vallahi çok acemice. Şu an ben kendimi düz göremiyorum. Pardon, yani şöyle söyleyeyim. Telefonumun ön kamerasından çekim yapmıyorum. Arkasından çekim yapıyorum ki hani daha kaliteli bir görüntü olsun diye. Onun için de kendim göremiyorum ya şu anda. Hani nereye çekiyorum, nereye çekmiyorum. Normalde telefonu elimde tutarken böyle olmuyor tabii ki de. Şu an tripoda yerleştirdiğim için biraz da merak ediyorum nasıl bir çekim oluyor diye açıkçası. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım benim orkidem. Ha bu arada orkidenin isminden bahsetmedim. Bu hangi orkide biliyor musunuz?
Kristal white, yani beyaz biglip, böyle büyük çiçekli. Zaten yaprakların güzelliğine bakın. Allah'ım şükürler olsun, şu güzellikten almak nasip oldu. Ve biliyor musunuz, şöyle bir şey de var ki ben bunu baharda niyetlenmiştim. Hani o hanımefendi yazdım ki durun da dedim, hani Ramazan'ın içiydi. Bayram geçsin dedim. Hani köye gidip geleceğim, ondan sonra alayım dedim. Bayramdan sonra da bir şeyler oldu. Köye git gel falan derken bazı eksiklikler çıktı. Ben bu hanımefendiye dedim ki hani tamam size söylemiştim böyle böyle alacağım diye ama dedim galiba alamayacağım. Çok çok özür diliyorum. Yani eğer başka bir alıcısı varsa artık hayırlısı olsun dedim yani. Yapacak hiçbir şeyim yok demiştim. Tamamen de öyle kalmıştı. Ve o zaman biliyor musunuz üzerinde aynı orkide. Üzerinde dalı vardı ve dalında da bir tane yavrusu vardı. İşte zaman geldi geçti derken o yavrudan oldum. <laughs> Ama orkide yine benim oldu. Nasip bakalım. Gerçekten yine o baharda yani niyetlenmiştim böyle almaya. O zaman nasip olmadı derken döndü dolaştı. Bu anaç gövde bana nasip oldu. İnşallah strese falan girmeden güzellikle şu köklerini uzatsın, dalını da uzatsın, uzun uzun ömürlü olsun diyorum bu güzelliği. Şu anda yapabileceğim pek bir şey yok zaten. Şu yapraklarını düzgünce temizleyeceğim. Yeterince de suyunu almış güzel kısacağım. Yerine yerleştireceğim. Başka da bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Şu yaprakların ardını, önünü, şu gövdenin şuraları birazcık daha temizliyorum. Bunun bol bol hava alması lazım. Daha dışarı koymayı pek düşünmüyorum. Dışarısı biraz daha sert gibi. Hani aslında güneşli ama sert, değişik böyle. Islak köklerimizi bir de soğuğa bırakmak istemiyorum. Ev ortamında kalacak. Şöyle şuralarını temizliyorum. Şu gövdenin şuralarda böyle. Galiba besin yapraktan mı veriliyordu bilmiyorum ama boz boz izler var. Böyle boz boz ama. <laughs> Böyle bakalım arkadaşlarım. Şimdilik sadece bu orkideyi tanıtmak için sizlere açmıştım videomu. Şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Şuradaki güzellik, güzel iri bir çıkmış dal. Şunlar da köklerimiz. Şöyle gösteriyorum. İnşallah, inşallah stres yaşamadan gelişimine devam etsin diyorum. Şuralarda ne olmuş? Birazcık kapalı kaldığından belki de küf tarzı mı? Şuradan bahsediyorum arkadaşlarım. Küf değil galiba da küf mü? Vallahi biraz beyaz duruyor. Neyse, bu güzelliği bol bol hava aldırmam lazım. Toprağını da iyice kurutmam lazım. Söylediğim gibi inşallah çabucak adapte olur yeni evine. İnşallah dalını, yaprağını, köklerini çabucak da uzatsın, büyütsün, güzel olsun diyorum. Hadi hayırlısı bakalım. Bana da hayırlı olsun değil mi? <laughs> Arkadaşlar şimdilik videom böyleydi. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, keyifle kalın. İyi seyirler.